Kadar, çevre şehirciliğe kadar, kaymakamlığa kadar hiçbir sonuç alamıyoruz. Bütün komşular olarak ev kiralayan oldu ve şu an hepimiz boş evin kirasını veriyoruz. Gidecek yeri olmayan insanlar var. Resmen göçebe hayatı yaşıyoruz. Ve gittiğimiz tüm yetkili kurumlar kapıları yüzümüze kapatıyorlar. Artık bu soruna bir çözüm getirsinler. yirmi sekiz aile burada mağdurdur. Bu mağduriyetimizin bir an önce giderilmesini yetkililerden talep ediyoruz.
Tamam.
Özel kaleme gidiyoruz kaymakamlığın, diyor ki gidin e, muhatap kurum ben değilim, çevre şehirciliğe gidin. Çevre şehirciliğe gidiyoruz. Diyor ki iki buçuk ay daha bekleyeceksiniz. Oradan nereye? AFAD'a gidiyoruz. AFAD diyor bizim yapabileceğimiz bir şey yok. Ama emsal olarak şunu gösterebilirim. Galeriyanın yanındaki iki blok çok ağır hasarlı olmasına rağmen eşyaları tahliye edildi. Cezaevi, iskan evleri, koşu yolu, bağların bir kısmı yamuk, kırık dökük olan tüm binalar eşyalarını almalarına rağmen bizim binada kesinlikle öyle bir durum olmamasına rağmen biz eşyalarımızı alamıyoruz. Bunun nedeni nedir? Yani bizim mağduriyetimiz bir an önce giderilsin. Hiçbir yetkili bize kapı açmıyor ve olumlu bir şey söylemiyor. Bugün git yarın gel meselesi olmuş. Bir resmi kurum topu diğer resmi kuruma atıyor. Mağduriyetimizin giderilmesini yetkililerden talep ediyoruz.